Evet, herkese merhabalar. Yeni bir oyundan. Bugün Riders Republic oynayacağız. Umarım Riders Republic'i beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz bu oyunun da serisini çekeceğim. Hemen biz bir yarış açalım öncelikle.
Whoa, you're not missing a beat right now. <laughs> Okay, chatter through the crest and gate crash these next challenges just before your next big event, Multiball.
Gördüğünüz gibi önce yarışın olduğu bölgeye gitmemiz gerekiyor.
Remember, they're the mountains. Live in joy because sometimes they won't invite you back and sometimes they'll tell you to go home, and that's just the way it is.
Hemen bir hareket yapalım. Bazen takla atabiliyor böyle bu şekilde. Evet, kaçırdık. Geri alalım hemen. Evet, durduk. Sola diyelim. Bineceğimiz kayak 390'lık bir hat'miş. Ona binelim. Evet, burada görüyorsunuz sağ tarafta yıldız toplama becerileri yazıyor. Eğer hiç fren yapmadan kazanırsam ve hiç checkpoint kaçırmazsam bana bunu vereceğini söylüyor. Ya da işte 1.40'ın altında surfboard'la bitirirsem ve son olarak da expert zorluğunda oynarsam, benim şu an zorluğum standartmış. Ben açıkçası expert'ı alırsam hiç oynayamam. Standartta kolay mı olur bilemedim. Bence ben bir standarttan başlayayım. Eğer baktım olmuyor ya da çok kolay oluyor, değiştiririm ama kolay olacağını zannetmiyorum. Bu oyunun genel olarak zor olduğunu biliyorum. Ondan dolayı ben hemen başlayayım starttan.
Ski racing in its purest form. Multi-ball Racers is testy. It's all of your skills put into one run. The moment you kick out from the start, this race is in your face. Absolutely! It's top to bottom, and first one wins.
Gerçekten bir hayli garip bir yarış olacak gibi geliyor bana nedense. Şu an ikinciyiz. Fakat daha iyi olabilir miyiz? Onu düşünüyorum.
Çünkü bu yarışı kazanmak istiyorsak daha hızlı olmamız gerekir. Nitekim de öyle oldu. Şu an birinciliği aldık. Sol üstte yazıyor zaten. Şu ana kadar hiç fren yapmadım. Umarım devam ederiz fren yapmadan. Şu anda iyi gidiyoruz bence. %72'ye kadar frensiz geldik. Fakat bundan sonra ne olur bilemiyorum. Evet, %82'ye kadar frensiz geldik. Ve şu anda birinciyiz. Umarım böyle biter. Yani üstünden adam geçti. Evet, frensiz bu yarışı kazanmış olduk. Hiç checkpoint kaçırmadan.
All right, that was insane in the membrane. Keep earning your turns and you'll qualify for the Invitational in no time at all.
Evet. Şimdi başka bir şey yapalım. Bu sefer bisiklet yarışı açayım. Şey değiştirelim. Araç değiştirelim. Hemen aracı değiştirelim. Bike race. Evet. Bakalım. Bakın mesela burada Pro Difficulty'de kazanırsan Don't Sprint diyormuş ama ya. Tamam. 2.02'nin altında bitirmeye bakalım o zaman biz bu yarışta. Hedefimiz bu olsun. Bence gayet başarılabilir bir hedef. <laughs> Ne bu zürafa mı olduk şimdi? Gerçekten çok çılgın bir oyun bu.
Yani şu anda checkpoint'i kaçırdık. Hemen geri sar dedi bana. Hemen geri sardım. Bu arada Space'le sanki evet drift atıyordu. Aynen. Şimdi bir daha yapacağım. Evet, yaptık. Şu anda 1.54'te geldik. Umarım yetişirim. 2.05 ile kapattım. Umarım yetişemedim. 2.02'ymiş. Evet, buradan sadece finish çizgisini görebildiğimiz için yıldız alıyoruz. O da tek yıldız oluyor zaten. 2.05. Yani hani ideal. Öyle diyelim.
You are progressing very nicely, kid. Okay, crack your handlebars on these epic races just before your next big one, Santa Cruz's Urban Ride.
Ekip diyelim. Evet, son olarak bir yarış daha mı yapalım? Evet, bir yarış daha yapalım.
You are hotter than a goat's butt in a pepper patch right now. Keep at it.
Tamam, bu yarışa gidelim. Santa Cruz yarışıymış. Expert zor. Gerçekten zor. Extreme diyor. Finish under 1.43. 1.43'ün altında bitirmemiz gerekiyormuş. Yani bu bayağı zor. Extreme dediğine göre zaten 10 yıldız veriyormuş, görüyorsunuz. Tamam, deneyelim. 1.43'ü deneyelim.
Welcome everyone to this year's edition.
Umarım yetişebilirim 1.43'e.
I'm looking at this urban downhill race and thinking to myself, whoa, just whoa.
Bayağı hızlı olmam gerekecek. Ve nasıl bir yarış onu da bilmediğimiz için bayağı zorlayacak gibi hissediyorum.
Urban density, urban intensity. To win here, you got to be in control, but out of control at the same time. I can't wait.
Açıkçası bu 1.43'te bitmezmiş. Onu anlamış bulundum. Maalesef. Çünkü daha 23'ü bitti. Biz 37 saniyesindeyiz. Yani belki şimdi artabilir bir şeyler. Değişebilir. Evet, burada yapmasaydım bu kazayı değişebilirmiş. Evet. 1.11 oldu. %59'una geldik. Bir hareket de yaptık. Evet. 1.35 oldu. %80 oldu. Yani yapılamayacak bir şey değil ama daha hızlı olmam gerekir. Yani en azından bu bisikletle şu an bunu yapması zor. Öyle diyeyim. Ve sadece bana bağlı şeyler de yok. 55, yani 12 saniye çok büyük bir fark.
You were generating very powerful lines there, gushy, gushy rider.
Maalesef sadece benim yapabileceğim bir şey yok. Aynı zamanda daha iyi bisikletin olması gerekir. O yüzden başka bir şey daha yapalım. Ve bugünlük bu oyunu sonlandıralım. Tamam, bunu oynayalım bir de.
Evet, bayağı hızlandık şu an. Hadi be. Ben yapabilir zannetmiştim o hareketi ama yapamadı. Yani ben zamansız yaptığım için olmadı. Bu arada oyunda bug'a girdi farkındaysanız. Oyuncum siyah beyaz. Evet, son etap, son dönüş, son tur. Evet, yapamadık yine. Heh, oyuncumun bug'ı düzeldi.
Şurayı da dönebilirsek. Evet, döndük. Evet, yarışı bitirdik. Çok bir şey kazanamadık. 3.30'luk şeyi belki düşünmüştüm ama o da uzak kaldı galiba. Bakamadım. 3.36 ile kaçırmışız. O zaman bugünlük bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.